Projesi olarak başvurduğumuz Doğu Karadeniz Belediyeler Birliği'nin projesi onaylanmış olup bugün burada eğitimimizin açılışını yapıyoruz. Aramızda bulunan Büyükşehir Belediyesi Daire Başkanı Sayın Ahmet Purta, İmar ve Şehircilik Şube Müdürü Sayın Ömer Söylemez'e ve Birlik Genel Sekreterimiz Mehmet Şentürk'e ve kırk kişilik grup olarak belediye personellerine hepinize hoş geldiniz diyorum. Teşekkürler. Eğitim seminerimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Sayın Mehmet Şentürk'ü kürsüye davet ediyorum.
Hepinize günaydınlar. Büyükşehir Belediye'mizin saygıdeğer Daire Başkanı, Sayın Müdürüm, kıymetli katılımcılar, hanımefendiler, beyefendiler. E, çok uzatmaya gerek yok diye düşünüyorum. Bu teknik bir mevzu. E, sizler de bu konunun ilgilileri, çalışanları olarak inşallah e, bu eğitim sonunda eksik gördüğünüz yönleri tamamlayacak, iyi olduğunuz yönleri de daha geliştirerek belediyelerimize, ilimize hizmet etmeye devam edeceksiniz. Doğu Karadeniz Belediyeler Birliği olarak iki bin on altı teknik destek projesi kapsamında Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'na yapmış olduğumuz başvuru kabul gördü ve kırk kişilik grup olarak eğitimimiz bugün başlayacak. Allah nasip ederse Perşembe günü eğitimimiz sona erecek. Sizler de katılım belgelerinizi ve sertifikalarınızı alacaksınız. Bu ve diğer konularda ihtiyaç gördüğünüz tüm mevzuat konusunda olsun, işinizle alakalı diğer konularda olsun, Doğu Karadeniz Belediyeler Birliği olarak bizler sizlerin her zaman yanınızdayız. Bu tür taleplerinizi, beklentilerinizi, eleştirilerinizi ve önerilerinizi bizlere her zaman iletebilirsiniz. Doğu Karadeniz Belediyeler Birliği'mizin internet sitesinin vasıtasıyla bu e, önerilerinizi iletebileceğiniz gibi bizzat telefonla da, kısa mesaj yoluyla da iletebilirsiniz. Çünkü sizlerin bu önerileri, beklentileri ve eleştirileri bizlerin çalışmalarına yön veriyor. Biz de, bizler de kendimizi geliştirme noktasında gayret sarf ediyoruz. Bizim belediyelerimizin nitelikli personel sayısını artırmak, belediyelerimizin kurumsal kapasitesini artırmak yönündeki çalışmalarımız devam ediyor, devam edecek. Ee, biz bu kapsamda eğitim faaliyetlerimizin yanında bir takım sosyal faaliyetlerde de bulunuyoruz. E, bu faaliyetlerde zaman zaman sizlerin bilgisine e, mutlaka aksediyordur. Belediyelerimize yazıyla, resmi yazıyla olsun, e, kısa mesaj yoluyla olsun bu bilgilendirmeler yapılıyor. Sizlerin ilgili olduğu, katılmak istediğiniz tüm programlarımıza hiçbir şey e, beklemeden katılabilirsiniz. Bunu çok e, açık yürekli ifade ediyorum. Çünkü zaman zaman karşılaşıyoruz. E, bu tür eğitim faaliyetlerinin işte e, kaydımız Yok, işte biz ya, e, davet gelmedi gibi e, şeyler iletiliyor. Bunlara hiç gerek yok. Duyduğunuz zaman mutlaka katılmak istiyorsanız buyurun, kapımız her zaman açıktır. E, ben bu eğitimde e, bizlere destek olan Doğu Karadeniz Kalkınma Ajansı'na teşekkür etmek istiyorum. Aynı zamanda eğitimi verecek olan hocalarımıza da şimdiden başarılar diliyorum. Onların da e, eminim ki sizlere aktaracağı çok güzel bilgiler, şeyler var. Coğrafi bilgi sistemi zaten az önce de ifade ettiğim gibi teknik bir konu. Zaten bunu biliyorsunuz. Onunla ilgili bir şeyler söylemenin de burada gereksiz olduğunu düşünüyorum. Eğitimin bir kez daha hayırlı olmasını diliyor. Hepinize saygılar sunuyorum.